Arkadaşlar, ben bir şey fark ettim. 2002'den beri Brezilya böyle bir takıma sahip olmasına rağmen Dünya Kupası'nı kazanamıyor. Ve dedim ki bu iş böyle olmaz. 23 yıl oldu abi. Hala nasıl kazanamadınız? O zamandan beri kazanamadıkları için dedim ki ben Brezilya'nın başına geçeyim. Onları da şampiyon yapmayı deneyeyim. Kadroyu şimdi göstereyim. Şöyle bir kadro. İleride Richarlison, sağda Rafinha, solda Vinicius Junior. Tam önlerinde, yani Richarlison tam arkasında Neymar Junior, onun yanında Paqueta, diğer yanında Casemiro, sol bek Danilo, sağ bek Marquinhos, stoper ikilisi Thiago Silva, Eder Militao, kalede de Alisson Becker var. Yedeklerde dolu bir yedek Fabinho, Pedro, Rodrigo, Antony, Fred, Alexandro, Ederson gibi harika isimler var. Rezervlerde çok iyi. Oha. Dur. Daniel Alves var mı? Daniel Alves hala hapiste mi? Yoksa futbolu mu bıraktı? Herhalde hala hapiste. Bu arada bu FIFA 23. Ben hiç FIFA 23 videosu yapmadım. Daha ben 2023'te yoktum ki. Varlığımdan haberiniz yoktu da. Doğru, 2019'da bir tane video paylaşmışım. O zaman ben yazdan beri kanal açık bende. Yoksa kapalıydı bir ara. Hiç video yüklemiyordum. En sevmediğim Sırbistan geldi. Herkesin sonu şeyle bitiyor. Harbiden herkesin sonu şeyle abi. Şaka yapmıyorum cidden. O zaman hadi sonuca geçelim. İlk gol Brezilya'dan, yani bizden geldi. Richarlison dayı sağ olsun. Attı golü. Richarlison baba. Neymar'ın pası. Richarlison koştu koştu koştu. Ceza sahasına girdiği gibi vurdu. Harika gol. Richarlison. Penaltı kazandık. Penaltı kazanıyoruz. Topun başına Neymar Junior. Asistinin üstüne bir de gol mü geliyor? Neymar Junior geldi. Neymar baktı kaleye. Neymar. Neymar Junior. Bir gol bir asist. Harika bir performans. Hadi diğer gol. Rafinha topuyla harika bir gol. Dalga geçer gibi attı. O goller artık alıştık. Ali Tuna kariyerinde hep yapıyorduk. Bu arada Ali Tuna kariyeri daha gelecek. Birazcık ara verdim. Bir hafta daha tatil bana. Hocam gelmiyormuş okula. <laughs> Bugün de astım çünkü. Tatilde bugün 4-1. Richarlison, Neymar, Rafinha, Casemiro. 4-1 kazandık. 3 puanla zirvedeyiz baba. Portekiz Gana'yı yenmiş. Uruguay da Güney Kore'yi yenmiş. İsveç, İsviçre'de. Bizim grupta kim var bir de? İsviçre kimi yendi? Puan durumu onlar da Kamerun'u yenmiş. Şimdi biz İsviçre ile oynayacağız. Oğlum niye ben konuşamıyorum? Hadi o zaman golleri gösterelim. Neymar'dan harika gol. İnanılmaz bir gol attı.
Oğlum çok güzel gol attı la. Bak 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 bak, çekti şurada bir. Sol ayakla ayağın üstü. Üf. Abi çok güzel gömdü ya. Diğer gol. Yine yağına balına güzel bir gol. Yine önde kaldı, evet. Gıdak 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 gıdak. Oo. Yine Richarlison tavuk dansını yaptı. O zaman ben direkt sonuca geçiyorum. İsviçre daha buradan bize yetişemez. Sonuca geç dedik. 6-2 mi? Vinicius son dakikalara doğru iki tane gol atmış. Paqueta atmış. Neymar 4, 24. Richarlison 34. <laughs> Neymar 55 Paqueta, 53 Embolo, 75 Vini, 85 Zakaria, 88'de Vini. Embolo ile Zakaria onların, diğer saydıklarım bizim. Evet, Brezilya 6 puanla zirvede, herhalde artık garantiledik. Evet, garantiledik artık. Yensek de yenilsek de Kamerun'a zaten yeneceğimiz için hiç sıkıntı değil. Kaledeki o Onana kovası yiyecek her şeyi. 1-1. <laughs> Aboubakar attı bir de ya. Neyse, hiç sorun değil. Biz gruplardan lider çıkıyoruz fark atarak. Kamerun var lan ikinci. Onlar da çıkıyor son 16'ya. Gana ile eşleştik. Son 16 turunda Gana ile eşleşen Brezilya. Tamam, ben bunu oynayacağım, çok kritik. Paqueta. Paqueta attı golü. Aha, yap sevincini. Danilo'yu bu arada hiç benzetememişler yani. Paqueta ama benzemiş, güzel. Yine yaptı dansını. Hadi bir diğer gole bakalım.